Çok yorgunum, Harbiden çok yorulur. Vallahi bitti. Evet yani. Lan bizim yaşadıklarımız var ya kim yaşasa çoktan var ya yemin ediyorum bir tarafa gidip işte Kurban olduğum Allah bize ne güç vermiş ya. Ne irade vermiş ya. so but this, this surgery will save her right it won't cure it how long's she got she has about four to six months i don't want her to know she's dying you don't want to tell her please you saw her she's happy i don't want her to be afraid before she dies şair zaten Nasır Şevli olduğunu sonuna geldiğini gösteriyor. Ben de istersen biz annemle bir tanışmak isteriz. Olur getireyim mi? Lütfen, lütfen. Önleyin alıyor musun? Önleyin alacağız. Kursdan sonra. Görüşürüz <laughs> <Yarışırız> şef. Umut. <laughs> Efendim. Ediyor olarak, bana veriyor olarak.

Bugün oğlumun ölüm yıldönümü, benim de öldüğüm, yaşarken herkes bir fark yoksunuz. Gracias. No, no, no.